Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle evimizde kaldığımız sürece internetimiz neden yavaş geliyor? Ona bakacağız. Şimdi dışarıdan gelen kablonuzda sorun yoksa, evin içindeki kablonuzda sorun yoksa sorun modemdedir. Modemde internet neden az çeker? Ya da neden sinyal az gider? Ben yan odada oturuyorum, öbür tarafa sinyal gitmiyor gibisine bir sürü şikayet. Ya da kullandığınız zaman bir saat ya da iki saat ya da üç saat, beş saat sonra neden internet yavaşlıyor? Ben reset atıyorum, kapatıyorum, hızlanıyor, sonra yine yavaşlıyor. Dediğim gibi kablonuzda sorun yoksa şimdi yapacağımız işlemi uygulayacaksınız. Sorununuz çözülecek. Şimdi ben bunun içini açmıştım ama genelde modemlerin içlerinde hep aynı olur. Şöyle e, şurada bir iki tane vida, şurada da bir vida vardı, söktüm. Şimdi arkadaşlar şöyle sistemine baktığımızda şuradan da sökeyim. Şu tarafı alalım. Şu şekilde sistemine baktığımızda şurada ledleri falan var. Zaten e, az buçuk anlayanlar varsa şey yaparlar. Burada bir işlemci yapmışlar. Soğutması. Şimdi bunun sebebi anteni yok. Şimdi bizim yapacağımız işlem arkadaşlar, e, modem çok ısındığı için şu bölgesi iki saat, üç saat ya da beş saat, biz normalde modemimizi kapatmıyoruz. Bazı arkadaşlar var ayarlama yapıp kapatıyor ama e, üç saat beş saat sonra yine eski haline alır. Değişen bir şey olmaz. Bir bunu güçlendireceğiz. Soğutmasını. İkincisi buna bir anten takacağız. Anten normalde sizin ben her zaman evde yapabileceğiniz e, antenler uydurduğum için siz bu anteni bulamazsınız. E, dışarıdan da çıkıp e, alamazsınız da, yani nereden bulacaksınız bunu şimdi? Onun için bununla bir işimiz yok. Atalım. Biz anten olarak bu bakır kabloyu kullanacağız. Ve bunu da bulamam demezsiniz yani bunu bulursunuz. Bunu kullanacağız. Soğutmak için de ben bunu kullanacağım. Şunu uyduracağım buraya. Siz ben bunu nereden buluyorum diyorsanız buraya aralarına şu şekilde ee, bir ve iki tane olur. İki tane kaşık.
Kaşığı iyice bir düzleyin çekiçle, çay kaşığını. Ondan sonra şu araya sıkıştırın. Birini buraya, birini de buraya sıkıştırın. İyice bir yerleştirin. O iki tane çay kaşığı ya da bir tane çay kaşığı buranın ısısını alacak dibine kadar. Bayağı da bir rahatlatacak burayı. Çünkü modem çalışınca şöyle elinizi arkadan ellediğinizde bayağı bir sıcaklık gelir. Onu alacak. Isınmadığı için de bir rahatlama olacak. Size daha iyi bir verim verecek bu. Şimdi şu anten bölümünü nereye takacağız arkadaşlar? Şurada. Şöyle bir döndüreyim. Şurada neredeydi o? Şurada mıydı? Heh, şurada. Şurada arkadaşlar anten yazıyor. Şurada bir anten. Şurada bir anten daha. Tamam mı arkadaşlar? Şurada. Şurada bir anten. Buradan ok işareti göstermiş. Yani şurasını anten olarak varsaymış. Ok işareti göstermiş. Buradan böyle gidiyor demiş. Buradan da bir ok işareti göstermiş. Bizim yapacağımız şuradan, yani illa burayı yapmamıza gerek yok. Şuradan da sarı bölgesini kazacağız. Şurası şuraya bağlantılı olduğu için şuradan da ben kazacağım. Aslında bir tane bir tane taksak yeterli olur herhalde. Biz bir tane takalım anten. Siz de bir tane takın. Eğer ki uygun olmazsa zaten iki tane girişli oluyor bunlarda. Birini buraya, birini buraya. Ben ilk önce şuraya bir tane takayım. Şimdi işlem başlayalım. İlk etapta tornavidamızla şu altına
Bana bak, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Lehim makinesi. Tamam kızım, hadi bak ben video çekiyorum.
Şu mavi şey de ne?
Tamam. Hadi bak. Şimdi modem bitti. İşlem tamam. Şimdi arkadaşlar bunu taktığınızda belki biçim birazcık değişik oldu ama ama çok güzel bir performans sağlayacak bu. Bunu deneyin, uygulayın. Ben kolay kolay uygulamadığım şeyleri yayınlamam. Çalışmayan şeyleri yayınlamam. Bakın arkadaşlar. Herkese hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.